Sayın Abdullah Öcalan'ın barış ve demokratik toplum çağrısına bugün kadınlar sadece Türkiye ve Kürdistan'dan değil, Orta Doğu'dan, Kuzey Afrika'dan, Latin Amerika'dan, Avrupa'dan, dünyanın dört bir yanından kadınlar bu barış çağrısına olumlu yanıt verdi. Kadınların bir parçası olmadığı barış, kalıcı bir barış olmamıştır tarih boyunca. O yüzden biz kadınlar bugüne kadar yıllar yılıdır verdiğimiz mücadeleyle hem Kürt Kadın Hareketi hem Türkiye Kadın Hareketi birbiriyle dayanışarak eylemini, etkinliğini, aklını, fikrini, barış perspektifini biz hep beraber bugüne kadar öre geldik. Bu topraklarda barışı mutlaka, mutlaka inşa edeceğiz. Barış, barış, barış. Barışa olan inancımız, özgürlüğe, demokratik topluma olan inancımızın altını bir kez daha çiziyoruz. Şiddetsiz bir yaşamı inşa etmek için, kadın cinayetlerini durdurmak için, kadına yönelik şiddetle etkin bir mücadeleyi yürütüp bunu nihai bir sonuca erdirmek için bizler bu topraklarda barış istiyoruz. Kürt sorununun barışçıl ve demokratik yöntemlerle çözülmesi için bizler bu topraklarda barış istiyoruz. Ve bu duygu düşüncelerle bir kez daha diyoruz ki kadın, yaşam, özgürlük, mara, haya, hürriye, jin, jiyan, azadi.